Kıymetli dostlar, herkese selamlar, sevgiler. Yine çok çok güzel bir cumartesi gününü yavaş yavaş sizlere beraber bitirmek üzereyiz. Özellikle WhatsApp gruplarında paylaşılan bir şarjlı el tipi kompresör var. Ben çok fazla WhatsApp grubunda yokum ama olduğum grupların birinde bu ürünü tavsiye etmişlerdi. Bir arkadaşımız Bosch'un bizim kullanmış olduğumuz ve daha önce tanıttığım, biraz aşağılara giderseniz bulabileceğiniz şarjlı bir el tipi kompresörü vardı. Onu söylemişti. Bir arkadaşımız da linkiyle beraber Trendyol'dan bu ürünü göndermişti. Şu anda Bosch'un el tipi şarjlı kompresörü 2000 lirayı çokça geçmişken bu ürün hemen hemen biz kaç 600-650 lira civarında bir şeye zannedersem aldık KDV dahil fiyatıyla beraber. Bu da bizim için çok gayet fiyat olarak çok güzel bir rakam. Tabii bu noktada Bosch ile kıyaslamalarım olacak. Fiyat noktasında baktığın zaman hemen hemen 4 tane Bosch'u bu üründen 4 tane alabilirken Bosch'tan bir tane alabiliyorsun. Tabii farklı bir kıyaslamadır bu. Açıkçası marka, model ve kullanıma göre de değişir. Şimdi bu görmüş olduğunuz ürün bize bugün geldi. Daha henüz bugün elimize ulaştı. Öğlen ben de bir iki tane tanka hava bastım ve şarja bıraktım. Ürünün içerisinden şöyle bir kıymetli dostlar poşet geliyor. Poşetin içerisinde işte 2-3 tane işte toplara vesaireleri hava basmak için aparat koymuşlar. Bir tane şöyle bir çantası geliyor. Yine taşıyabilmek için ağzı büzülebilen bir çanta geliyor. Ve onun haricinde bir tane şarj kablosu geliyor. Şarj kablosunda da şöyle bir problem var. Bu kısım telefon şarj kablosu gibi değil. Yani bu kısım böyle olması bence çok büyük eksilerden bir tanesi. Ama bu tarafta USB bir kısım olduğu için ne yapabilirsiniz? Çakmaklıktan vesaireden şarj edebilirsiniz. Ama bu kabloyu yanınızda taşımanız lazım ki çünkü uçları normal bizim bildiğimiz, alışık olduğumuz şarjlı kompresörlerden biraz farklı. Ama iyi yönlerinden bir tanesi burada ışık yanıyor. Eğer ürünün şarjı yoksa kırmızı yanıyor. Şarjı olduğu zaman da haber vermek için yeşil yanıyor. Üründe şöyle kıymetli dostlar göstermemiz gerekirse üründe bu şekilde biraz kaba bir duruşa sahip olsa da bence fiyatına göre gerçekten güzel bir ürün. Ön tarafında şöyle güzel bir LED aydınlatması var. Bu bence çok büyük bir artı. Çünkü özellikle çok dar ve karanlık alanlarda kaldığı zaman tank orayı görebilmek bence mantıklı.
Kablo anlamında da çok iyi bir kablosu yok. Yani çok kısa bir kablosu var. Tabi yeni cihazlarda artık biliyorsunuz tanklara hava basmak çok çok zor değil. O yüzden bu kablo yeni cihazlarda işte Turbotech'lerin yeni modellerinde, Vaillant'ın yeni modellerinde, daha doğrusu Turbotech niye diyoruz. Tanklar biliyorsunuz sağ tarafta ve diklemesine oluyor. O tanklarda çok gayet kolaylıkla ürünü hava basabilirsiniz. Şimdi bazı ürünlerde buradaki tetik kısmına bastığımız zaman devreye giriyor ama bunda maalesef böyle bir devreye girme yok. Onun yerine kıymetli dostlar şöyle bir şey yapıyoruz. Burada bir R butonu var. R butonuna bastığımız zaman burada güzel, gayet güzel canlı bir ışık yanıyor ve bizi hemen mod menüsüne atıyor. Buradan tekrar R'ye bastığımız zaman işte ne basmak istiyoruz? Bir bar mı basmak istiyoruz mesela? Buradan hemen çıkıyor veya daha düşük basmak istiyorsak buradan çıkıyor. Tekrar bastığımız zaman kilopascal vesaire PSI gibi ki 14.5 PSI biliyorsunuz bir bara tekabül ediyor. Buradan ayarlayarak da yine set ederek basabiliyorsunuz. Alt tarafta da azaltma ve arttırma tuşları var. Bastığımız zaman da şöyle ben sizlere sesini de dinleteyim. Tabi sesi dinletmek size nasıl bir katkı sağlar bilmiyorum ama şöyle ayarlayalım. Elde çok fazla titreşim olmuyor. Yani ben birkaç farklı ürün kullandım. Mesela Bosch'ta da çok titreşim var ama bunda o kadar almadım açıkçası. Evet, titreşim tabii ki var ama yani Bosch'tan daha az olduğunu söyleyebilirim. Bu şekilde tetiğe basıp tekrar bastığımız zaman da açma kapatmasını yapabiliyor. Yine buraya da kıymetli dostlar biraz bastığımız zaman ürünü kapatabiliyoruz. Şimdi bu ürünü Bosch'la kıyaslarsak birincisi bence şarj soket gruplarının böyle olması bence bir eksi. Yani tabii burası USB olduktan sonra hiçbir problem yok. Sadece kabloyu yanımızda taşımak lazım. Bazı ürünlerimize de değer vermemiz lazım. Yani bunu işte şarjını takip edeceğiz mesela. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Onun dışında çok kaba bir görüntüsü yok. Bence gayet parasına göre çok güzel bir ürün. Sesi vesairesi, gücü de bence güzel. Ben birkaç defa tanka hava bastım. Hemen hemen Bosch'un basma kapasitesiyle aynı diyebiliriz. Zaten kullanılan malzemenin kalitesi burada bence etken oluyor. Yani 650 lira, 600 lira bandında bir ürün almak istiyorsanız, hani çok bir para vermek istemiyorsanız ama yanınızda da bulunsun istiyorsanız bence gayet mantıklı ve makul bir seçim. Böyle de bir çantası var. Çantasıyla da taşıyabiliyorsunuz. Yani böyle aldın bunu bu şekilde çantasına koydun. Kablosunu da içine attın. Kabloyu da içine attın. Buradan da şöylece aldın. Çektin. Kapattın ve al sana ürün hazır. Bence fiyatına göre alınabilir ürünlerden bir tanesi ama uzun dönem kullanmak lazım. Yani sezon içerisinde kullanıp da sizlere anlatmak lazım. Ama şunu söyleyebilirim. Yani 600 lira zam, buna zam gelince ona da zam gelecek. Hemen hemen 4 tane bundan alacağına bir tane boş alıyorsun. Şimdi dönüp de şey demeyin, 40 çürük yumurta bir sağlam yumurta etmez falan diye. Burada daha nesnel, daha bilimsel, daha teknik bir üründen bahsettiğimiz için ben açıkçası boş yerine bunu alarak, bu bozulursa garantiye gönderip garantide sıkıntı yaşarsam bir tane daha alarak, bir tane daha, bir tane daha alarak bence uzun yıllar geçirir. Tabii boş bir kere alırsın, ömürlük kullanırsın diye biliyoruz. Onun da uzun yıllar kullanım testini yapmak lazım. O da artık kullanıcılara kalmış bir durum. Yani marka takıntınız yoksa kesinlikle bu ürünü tavsiye ederim kıymetli dostlar. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Herkesin elinde bulunması gereken bir ürün bence ve kesinlikle tedarik edin ve kullanın kıymetli dostlar. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Pazar günleri de biz söylemiyoruz ama mağazamız pazar günleri de açık. Ben çok fazla söylemiyorum çünkü zaten artık herkesin bildiği bir şey 2 kere 2 4 ise işte biz de pazar günleri açığız. Bütün yedek parça ihtiyaçlarınız için bizlere uğrayabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.